Mahkeme kararı doğru. Dün geldi bize de. yirmisinde biz duruşmaya gitmiştik. Buradan iki avukat arkadaşımız gitmişti duruşmaya. Buradan da internet üzerinden davaya katılan oldu. Davayı çok tez bir şekilde on dördüncü daire sonuçlandırmış ve yapılanların tümünün hukuksuz olduğunu, yanlış olduğunu, tahsislerin, ihalenin hepsinin usulsüz olduğunu beyan etmiş ki sizlerde vardır mutlaka davalar. Dolayısıyla kazandık şu anda diyebiliriz rahatla. Ha bundan sonra ne olabilir? Hukukçu arkadaşlarla gene konuşacağız. Bugün on beşte toplantımız var. İstinat Mahkemesi'ne veya danış, yukarıya danışma kuruluna gidebilir. Hani şey, dairelere gidebilir. Ama bunun aleyhine karar verileceğini hiçbirisi söylemiyor. Çünkü hakikaten aşırı hukuksuzluklar var. Hukuksuzlukları okudum ben mahkeme kararını. Bizim yıllardır söylediklerimizi aynen mahkemede söylemiş. İşte kanunlar, maddeler, devletimizin çıkardığı yasalarla zaten biz savunmuştuk orasını. Yine devletimizin çıkardığı yasaları, kanunları da mahkeme heyeti görmüş. Bizim söylediklerimizi beyan ederek, aynısını söyleyerek o da davayı kesin kazandığımızı bize beyan etti.
Ziya Bey, tam olarak içeriği nedir? Ne diye durdurdu? Yani o madde ne? Durdurduğu gerekçe ne?
İhale süreci dahil yapılanların hepsinin işte orasının sit alanı olduğu, taşkın ormanı olduğu, bizim gerekçelerimiz var diye akla bilime aykırı olduğu, kent ormanlarında bunun yapılamayacağı, kent içinde olması gereken, yani benim yıllardır söylediğim e, Millet Bahçeleri org sitesinden aldığımız şeyler bizim. Orada diyor ki kent, millet bahçeleri kentin uygun yerine yapılır. Uygun yeri sosyal alanlara yapılır diyor. Artı bir de afet anında toplanma merkezidir. Edirne'de toplanma anında kim gidebilir ki Söğüt'le? Yani külliyen yanlış kararlar. Niçin yapıldı onu bilmiyoruz. Umarız seçimden sonra onu da gizli bilgilerden öğreniriz.
Peki şimdi süreç nasıl işleyecek? Yani çalışmalar başlatılmış halihazırda ne olacak şimdi?
Evet, ben gittim.
Temizle falan gidecekler mi?
Buraya gelmeden önce oraya gittim zaten. Gördüm. Berbat bir şekilde doğru. Yerler kazılmış, kum atılıyor, toprak atılıyor, kepçeler çalıyor falan. İşte bugün hukukçularla görüşeceğiz. Büyük ihtimalle onlara anında durdurma suç ihbarında bulunabiliriz diye düşünüyorum. Öyle olması lazım mantıken. Ama hukukçu arkadaşlarla gene görüşeceğiz. Çünkü karar kesin. Onlara tebliğ edildiği anda bitmesi lazım. Tebliğ ne zaman edilir, ne zaman bizim arkadaşımız UYAP'tan alıyor bu işi. İşte bize daha gelmedi. Ben davacıydım. Henüz daha bana resmi evrak gelmedi. Ama sonuçta onların da avukatı UYAP'tan alıyor. Tebliğ edilmiş sayılır UYAP'tan aldığına göre. İşte bunları konuşacağız hukukçu arkadaşlarla. Büyük ihtimalle pazartesi günü ne gerekiyorsa yapacağız.
Peki kent ormanı eski halini alabilecek mi? Yani nasıl olacak?
Öyle bir talebimiz olacak doğal olarak. Sen bozduysan eski haline bırak. Bir sürü de para harcandı oraya. Yaparken para bizim